322 322 321. Tamam.
Ya ne var?
Verilen adrese ulaşılmadığı ve yangının hala devam ettiği öngörülmüştür. Tamam.
Ne oldu, ne oldu?
Verilen adrese hala ulaşılamadı. Yangın hızlanmakta. Acil olan yere intikal etmeniz gerekmektedir. Tamam.
Allah Allah. Edemiyoruz, edemiyoruz, yapamıyoruz, gidemiyoruz, tamam.
Anlaşılmadı.
İntikal ettiğin verdiğin adres vardı ya adres.
Anlaşıldı.
Ha iyi, aferin. Oraya intikal edemiyoruz, gidemiyoruz, yapamıyoruz.
Dünya yanıyor, adamın umurunda değil.
Sorun nedir? Sorun nedir?
Bir, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı provaları vardı. Ankara felç, hiçbir yere gidemeyiz yangın da olsa. İkincisi, ekibe bir ulaşayım sonra döneyim size, bir dakika bekleyin. Burada mısınız? Bu numaradan mı arayayım ben size? Ekip lan Hasan, Hüseyin.
Ha, dinliyorum, dinliyorum.
Gerizekalı gerizekalı bağırma şu telsizde. Duyuyorum da tamam da anlaşıldı da salak herif. Neredesiniz?
Balık tutuyorum, balık tutuyorum, balık.
Balık var mı lan?
Şu anda balık var, balık var, duyuyorum, görüyorum seni, yatıyorsun orada da gel gel bir balık tutak.
Ne tuttun lan?
Daha tutamadım, tutamadım, oltaya vurup kaçıyor, tamam. <laughs>
<laughs> Manyak herif. Yangın varmış lan. Keçiören tarafında 7 kişi yanmış, orada ölmüş. Bir daha da mahsur kalan bir 7 kişi daha varmış. 7 7 14. 7 kişi gitti, elde kaldı 7. Bizi çağırıyorlar yangın söndürmek için.
Nöbet bizde değil ki, nöbet bizde değil ki, tamam.
Geri zekalı, nöbet bizde de araziyiz, unuttun galiba. Araziye bırak kaptın kendini. Ne yapacağız?
İtfaiye arazide.
Şefim manyak mısın sen? Yangın var diyor adam.
Burada boş boş oturuyorsunuz ya.
Arkadaşlar, hocam siz itfaiyeci misiniz?
Evet.
Yangın var diyorlar.
Tamam ne diyecekler? İtfaiyeci telsisinden yangın var diye yapılır. Tamam bir saniye. Müdür!
Acil, acil yangın yerine gitmeniz gerekiyor, tamam.
Müdür! Bizim ekip balık tutuyormuş. Oltaya vurup vurup kaçıyormuş balık. Onunla uğraşıyormuşlar. Ben tekim, tek yani tek kabul edersen geleyim. Hani eğer kabul ediyorsun tek başına geleyim ama ekip yok. Ekip balıkta öyle tek tek vurup kaçıyormuş. Öyle pek de balık yokmuş yani.
Kalkıp gitsene şefim.
Arkadaşım manyak mısın sen? Kalksana ya.
Ya biz mi gideceğiz yangına?
Biz mi gideceğiz yangına?
Nasıl adamlarsınız ya?
Ya bir saniye görevimi yapıyorum ya. Bırak taşıma edeyim ya.
Burada yapıyorsun görevini yani.
Ne görev? Görev koşarak mı yapıyorsun sen görevini be?
Alo müdür.
Koordineyi sağlıyorum. Acil yangın yerine intikal etmeniz gerekiyor, tamam. Blok 39.
Koordine sağlıyormuş ya. Yangına giren biziz. Candan olacak olan biziz. Otobüs kolga koordine sağlıyorsun. Çift katta maaş alıyorsun ya arkadaş ya. Oy tamam.
Devlet memuru böyle yaparsa arkadaşım kalksana.
Ya yürü git hadi yürü git.
Ya çocuklar anlamıyorsunuz. Ben bu işi yıllardır yapıyorum. Bak şimdi olay yerine gitmemizin 45 dakika.
Ya
Zaten 45 dakikada da kimse kalmaz ki ya.
Ya kimse kalmaz ne demek arkadaşım? Yan eve sıçrar yangın. Oradakiler de yanar ölür ya. Git.
lan yedisi ölmüş bir yedi daha mı ölsün gitsene.
Allah Allah.
Bana mı sordular yakarken? Yakmasaydılar.
Allah Allah lan yürü git.
Bana mı sordular yakarken?
Birader yürü git ya.
Ne abi ya?
Yürü git.
Alo.
Alo. Nereye gidiyorsun?
Yangına.
Öyle mi gidiyorsun harbi?
Nasıl gitmem? Kravat falan bağlayayım.
Kıvırta kıvırta. Koşsana arkadaşım.
Ya bu vatandaş da çok duyarlı ya. Çok biliyorsunuz. Bana bak. Yanlış anladın mı lan?
Anlaşılmadı.
Anlasaydım bir de ona şaşardım müdür. Yangın diyorum ne durumda yangın yangın. Ceset var mı? Kokuyor mu etraf taze taze et.
İki adım geriye gelirsen anlatacağım. Göremiyorum seni oradan. Tamam. Bir iki adım geri gel.
Lan yavaş anons et müdür, şakayı patlatacağım geliyor bak. Çocuklar böyle kızlar çaktırmaz. Bakıyorlar bana tip tip. Her an bana saldırabilirler. Her an her şey olabilir. Allah'ım yarabbim ya. Benim yaptığım işe bakar mısın ya? Her gün dayak yeme riski olan bir iş ya. Böyle şey var mı ya? Lütfen sayın müdürüm maaşa zam.
Anlaşıldı, tamam.
Bitmiş, kurtarmışlar çocuklar. Kurtarmışlar. Alay ölmüş.
Alayı ölmüş.
Allah ölmüş hocam senin kask numaran falan bir şeyin yok mu ya?
Çocuklar yangınlar Keçiören'de.
Ya arkadaş isterse Fizan'da olsun sen gideceksin ya.
Arkadaşım nerede? Benim görevim bu arkadaşım ya.
Ya böyle yap diye mi veriyor bu devlet parayı?
Ne demek Keçiören'de ya?
Ya biz anonsu duyduk mu gidiyoruz.
Allah için gidiyorum bu ne?
Ya bitmiş, yangın bitmiş.
Allah Allah lan gideceksin sen burada işin ne?
Arkadaş biz bu mıntıkaya bakıyoruz.
Allah Allah.
Diğer mıntıkaları ara o zaman.
Ötekini ara bir şey yapsana.
Çocuklar bak, anons edeyim bak ne çekecek, yangın bitecekler bak. Bak. Burada şahıslar var. Kız erkek çift galiba, bilmiyorum çıkıyorlar mı sevgililerim bilmiyorum ama. Oturuyorlar. Neyse halk ayaktandı, olaya gitmediğimizi zannediyorlar. Yangının bittiğini, herkesin öldüğünü bir anons eder misin?
Yangın hala devam ediyor. Sen oradasın. Çok kötü. Çok çok acil yere intikal etmen gerekiyor, tamam.
Ya gerizekalı müdür, niye demin dedi ki bitti yangın diye ya? Ne güzel ben şu an olay yerine varmıştım ya. Herkesi kurtarmıştım ya. Ya cep telefonum nerede benim?
Allah'ım yarabbim ya, Allah'ım yarabbim. Lan insanlar cayır cayır yanıyor orada.
Ya bir saniye, cep telefonum kaybolmuş, sen yangından bahsediyorsun ya.
Ben alırım sana, git şunu yangını söndür.
Ya bir saniye, buraya düşürmüşümdür ya.
Arkadaş itfaiye gitsene.
Arkadaşlar ben diyorum cep telefonum kaybolmuş, sen yangın var diyorsun ya.
Vatandaş can derdinde, bizimki cep derdinde.
Şu anda yangın söndürülmüş bulunmaktadır. Yangın söndürülmüş bulunmaktadır. İlgili birimlere duyurulur, tamam.
İşte borun pazarı süreçleri de 7'de hesabını kim verecek?
Ha, rahat ettim hadi. Rahat ettim mi?
Çocuklar ben diyorum size. Ben diyorum. Oraya yangın biter bak ha işte tamam bitti yangın.
Nasıl bitti?
Bitti. Ne oldu?
Evin içindeki ne oldu abi?
O kadar insan öldü.
O canların hesabını kim verecek ha? Onların hesabını kim verecek? Siz böyle yatarak mı yapıyorsunuz işinizi?
Ya şuraya lan.
Çocuklar biz olay anında hemen olaya kavuşuyoruz zaten.
Tabii.
Ha, belli
Belli.
Tabii.
oluyor, belli. Çok belli.
Bayağı bir
Tabii.
Ya hakkını yemeyelim arkadaşlar, çok belli.
kalktın abi.
Ama bu nasıl 45 dakika çocuklar, 45 dakika şehir yanar.
45 dakikaya şehir yanar.
Allah Allah, niye sevmiyorsunuz itfaiyecileri? Yangın olduğunu arıyorsunuz, yanıyoruz diye.
Ya git geliyor, ne arıyorsun lan?
Allah arayacak tabii. Adamı mı arayacak?
Peki neyini sevelim ya?
Arıyoruz da ne oluyor be?
Arıyorlar çağırıyorlar gitmiyorsun.
Allah'ım ya.
Oturanı mı sevelim?
Eviniz yansın gelmeyeceğim.
Lan geliyor musun sen?
Ya şefim hadi hadi.
Git lan!
Hadi konuşma hadi.
Tamam tamam.
Hadi. Hadi.
Bak hala bakıyor bak.
Ben kartımı bırakayım, yangını da cepten arayayım.
Lan git! Git lan!
Peki çocuklar size bir şey söyleyeceğim.
Gitsene oğlum!
He? Bir şey anlatacağım ya.
Kapat git lan!
Hayır bir şey anlatacağım bir şey. Ya çocuklar bir şey söyleyeyim gideyim. Bak bir saniye müdürü arayayım bak bak. Bak bir saniye. Bak bunun daha şimdi top sakalım görünsün diye. Yani normalde itfaiye top sakallı olmaz. Dur bir saniye bir saniye. Müdürüm çocuklara durumun ne olduğunu izah eder misin? Şu an yaşananların ne anlama geldiğini, ne olduğunu anlatır mısın?
Müdürü bana versene. Vallahi rica ediyorum.
Şikayet edelim ya.
Peki tamam dinle dinleyin.
Rica ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, sizi çok güzel şakaladık. Teşekkür ederiz. Tamam.
Dalga mı geçiyorsun abi sen?
Ne şakası ya?
Ya sen de açıklayacağın anonsun bir saniye.
Dalga geçiyorsun abi.
Çocuklar ben bunu bilerek böyle buraya kapattım top sakalım görünmesin diye. Bir de bunu böyle kapattım. Top sakalı görünmesin buradan uyamanız lazımdı. Beyaz TV Mustafa Karadeniz ben. Biz size bir kamera şakası yaptık çocuklar.
Dalga geçiyorsun abi.
Hayır ya herhalde dalga geçmiyorum tabii. Böyle itfaiyeci olur mu? Şakalandı mı çocuklar? Bakın orada güvenlik kulübesi var ya. Burak Bey el salla. Burak Bey el salla görsünler. O aynen arkasına çok kameramız var. Bir de şurada aracın içinde çocuklar o. Bekli camın arkasında kameramız var. Bir el sallayın bakayım.
Helal olsun ha.
Aferin size çocuklar.
Vallahi. Vallahi.
Biz de diyorduk.
Ama kim olsa
Ama abi çok sinirlendirdin ya.
Kimlere kaldık?
Bırak.
aynı tepkiyi gösterdi, helal olsun. Müdür.
Dinliyorum, dinliyorum.
Müdür.
Lan müdür.
Hala
Dinliyorum, dinliyorum.
Bir kameranı omuzuna al gel, çocuklar sizi bir görsünler yani. Aynı yere sallamak yetmiyor onlara. Biraz rahatlasın, hala biraz stresliler. Anlaşıldı merkez, tamam. Şu sıcağın altında şunu giyin, çocuklar ölüyor. Mesela yanan benim. Bakın kameralar geldi. Çocuklar şöyle hep beraber şaka şaka kameralarını biraz sallayalım. Geçmiş olsun.